Suphi abi sen benim anamın Facebook'ta niye niye dürtüyorsun lan ha? Dekmeyi vurayım mı ağzına?
Anan Facebook'ta ismini Folloş Hatice yazarsa ben de dürterim, yapacak bir şey yok.
Seni Allah'ın ekmeğini yedim seni. Tamam onu geç. Sen benim penguenimi niye çaldın lan?
Lan Allah'ın manyağı, ne pengueni? Urfa'da penguen mi yaşar? Oğlum ne içtin lan sen?
Hele şu kilodunu çıkar da bir tur giyeyim. Daha cuma namazına gideceğim.
Oğlum ne diyorsun lan sen, deli oğlu deli.
Evet şimdi ağzına sıçtım Suphi abi. Burucelli dekmesi. Tamam bu işe yaramadı. Şimdi seni lanetleyeceğim kefaşenin torunu.
Bak rahat dur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. İnna atayna kel kevser. Sübhaneke Allahümme.
Bütün tuşlara basarak bölümü geçmeye çalışıyor gerizekalı.
Yetişin komşular. Bu herif zorla boynumu yalıyor.
Bir dakika dur hele, telefonum çalıyor.
Kim arıyor la?
Efendim Hikmet abi, ha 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 ha. İki torba daha çimento abi.
Yetişin komşular. Götünün arasından çimento döküp içeri doğru sıçtıracaklar.